İstifanızı il yönetimine ulaştırdınız veya ilçeye.
Evet.
Nedir istifa ettiren sizi konu?
İstifamızı şu şekilde AK Parti Kadın Kolu Başkanlığı'ndan ve AK Parti'den istifamızı verdik bugün itibariyle. İstifa verme sebebimiz açıkçası kadın kollarıyla hiç ilçe ve ilim ilgilenmediler. Hiçbir şekilde sorunlarımızla, sıkıntılarımızla ilgilenmediler. İl başkanına hiçbir şekilde ulaşamadım. Kendisiyle randevu almak istedim. Kendisine ulaşamadım. Dahası seçimlerde hiçbir şekilde bize destek vermediler. Maddi manevi yıprandık. Bunu ile her söylediğimizde il hiçbir şekilde arkamızda olmadı. Artı dedik sesimizi duyurmak için il danışma toplantısına katılmayalım. Belki sıkıntımızı sorarlar. Neden katılmıyorsunuz diye. Bize hiçbir şekilde neden toplantıya katılmadınız diye bir soru sorulmadı. Direkt istifamız istendi. Biz de istifamızı o an için imzalamadık. Ankara'ya duyurduk sesimizi. Burada olan sıkıntılar Ankara'ya da dile getirdik. Ama biz toplu olarak karar verdik. Dedik istifamızı da verelim. AK Parti'den istifamızı da verelim. Cumhurbaşkanı'na sesimizi duyuralım diye. Gerçekten burada hiçbir şekilde kadına değer verilmiyor. Seçimlerde hiçbir şekilde arkamızda kimse durmuyor. Özellikle il başkanımız hiçbir şekilde bizimle görüşmüş değil. Kadın kollarımı dahil beni bile belki de tanımıyordur yani.
Yani bu sürece sizi getiren aşamalarla biraz daha detaylıca bahsedebilirseniz.
30 Mart seçimlerin kesinlikle değer verilmiyor.
Mesela kadına değer verilmiyor dediniz. Nedir?
30 Mart seçimlerinden bu yana maddi manevi yıprandık. Köy mahalle gezerken hiçbir şekilde bize ne araba sunuldu ne yemek sunuldu. Hiçbir imkan sunulmadı. Kendi imkanlarımızla gezdik. Hatta kadın kollarımdan birini ben taksiyle eve gönderdim. İlçe başkanı beni aradı. Sen nasıl dedi kadın kolunu taksiyle eve gönderirsin? Ben o kadar pişman oldum ki o gün de keşke kendi imkanlarımızla evimize gönderseydik. Hiçbir şekilde partiden maddi bir destek görmedik. Biz sivil toplum kuruluşu gibi kendi imkanlarımızla çalıştık ama niye çalıştık? Partimiz için çalıştık. Bugüne kadar sustuk. Niye sustuk? Partimiz zarar görmesin diye ama burada ezilen, yıpranan biz kadın kolları olduk.
Evet, ne yapacaksınız bundan sonra artık siyasette çek.
Bundan sonra siyaset hayatından çekiliyorum. Hiçbir şekilde siyasette yer almayacağım. Bilmiyorum, arkadaşlar da aynı düşüncede olduklarını söylediler. O yüzden AK Parti'den ve üyeliğimden de istifa ediyoruz.
Tamam.